MARLES kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni çok çılgın efsane videoda daha karşınızdayım demek isterdim. Bugün çok dehşet bir yere geldik. Bu yolda biz geçen biliyorsunuz ki Jenga videosu çektik. Hatta izleyenler varsa o videodan bilir çektiğimizi. Ee, oradan gelirken burada bir köprü var. Köyün köprüsü. O köprüden tam geçerken garip garip sesler duyduk. Bağırma sesleri, çalık sesleri falan duyduk. Adam sesiydi bu arada.
Orada beyaz bir adam vardı. Beyaz adam orada saçma sapan, hatta laf attık. Kimsin dayı falan dedik. Yabancı bir adam ama üzeri bembeyaz böyle hani cami hocasının giydiği gibi bir şey var üzerinde.
Aynen.
Kostüm gibi.
Kefen gibi.
Aynen kefen
Kefen gibi, aynen
Kefen gibi, kefen
tarzında.
kefen gibiydi.
gibi.
Ve adam suyla kavga ediyordu.
Korktukça
Suyla kavga ettikçe saçma sapan taş atıyordu. Bir şeyler yapıyordu yani. Bize hiç laf atmadı. İlk kez gördük o adamı.
aynen.
O gizemli olan bir köprüdeydi. O köprüye biz hiç daha önce gitmedik. Bakacağız, merak ettik. Bakalım nedir?
Ve o günden bugüne bir hafta geçti. Belki bir haftadan fazladır. Ve o günden bugüne çok psikolojik sorunlar yaşadık arkadaşlar. Hocalara falan gittik, büyücülere, cart curt hepsine uğradık. Dediler ki psikolojik sizinle çok uğraşıyorlar dediler. Ama bu işleri devam etmek istiyorsanız bize bir muska yazdı. Muska da şu an iç cebimizde gösteremem. Neyse. Muska, e, özel bir muska arkadaşlar. Başka zaman isterseniz yorumlara yazın. Özel olarak D M'den atarım size. Her neyse biz videoya devam edelim ve gideceğimiz yer şurası arkadaşlar. Şu yol. Görünüyor mu bilmiyorum ama bu yoldan dümdüz gideceğiz. O virajı döndükten sonra dediğimiz köprü ve çok garip. Bu adam eliyle taşı vurduktan neyi vuruyordu? Kavga ediyordu biriyle. Deli olma ihtimali de var ama neden bize baktığında gözünün rengi kör gibi bembeyaz yani.
Evet.
Bu gözün rengi kör müdür bilmiyorum artık.
Bembeyaz ve değişik bir, yani üzerindeki kıyafette ben çok şey yaptım. Çünkü deli de olsa öyle bir kıyafet.
Aynen. Allah'ım inşallah bugün de başımıza bir şey gelmez diyelim.
Yani bize bir takdiri ilahi. Biz çok zaten anormal şeyler yaşadık. Bakalım bunda ne yaşayacağız bilmiyoruz, hani bakacağız.
İçimiz zor. Hadi neyse biz hemen gidelim şöyle bir bakalım.
Merak ettim. Gidelim.
Vallahi dayı inşallah bugün fazla bir şey yaşamayız.
Vallahi bakalım. Yeni zaten iki çıkıyor.
Kurt mu o? Değil herhalde ya, tamam. Kurt sesi duydum sandım mı?
Ne?
Dayı eğer bu videoda bu karşımıza çıkarsa ne yapacağız bu sefer? Kaçar mıyız geçenki gibi yoksa bekler miyiz yine?
Jenga oynayacak halimiz yok Victor'cum. <laughs> Yani tabii.
Ama o gün Jenga derken Jenga oynadık. Bayağı videoyla uğraştık. İzleyiciler bilmez biz karanlıkta geldik eve. Ve bayağı da o olay yaşadıktan sonra uzun zamandan beri video çekemedik. Elimizde hazır bir video vardı. Onu attık arkadaşlar YouTube'a. Onu da izleyebilirsiniz. Bir simsiyah kumaşlı ya da farklı bir bilmiyorum insan mı, cin mi, in mi, deli mi ne oldu belli olmayan bir varlıkla uğraştık.
Bakalım.
Ve sürekli çalı, çalıları sallıyor falan.
Bu arada ne mutlu Türk'üm diyene.
O şekilde çok.
Türk'üz.
Ve Türk bayrağı da göğsümüze taşıyoruz bu arada.
Hadi bakalım.
Tabii ki. Bakalım kazamız mübarek olsun. İnşallah sakatsız, ha, sağlıklı bir şekilde.
Ve arkadaşlar çok fazla emek harcıyoruz bu işlere. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. YouTube'a baktığım zaman, analizlere girdiğim zaman yüzde yetmişi abone olmayan ve yüzde otuzu falan nokta virgülleri de var. O kadar önemli değil. Abone olan kullanıcılar var. Bizi seviyorlar, izliyorlar ama abone olmayı unutuyorlar sürekli. Ya daha çılgın, dehşet videolar gelecek. Onun için takipte kalın, abone olun arkadaşlar. Tek isteğimiz budur. Yani bu kadar şeye katlanıyorsak bir abone olma hakkımı vermemiz gerekiyor çünkü bize. Bakalım.
Evet arkadaşlar valla bu oyunda hani oyun oynadığımız günler de oluyor. Hani eğlence, şey çekmek ama bu şu an yaşadıklarımızdan da canlı canlı hani
Aynen. Ne kadar sihirli bir...
kimse de çekmez yani. Bak bu çoğu YouTuber'lar gerçekten hani bak bunlara inanmayın.
Aynen.
Hani böyle yok eski evlere giriyorlar falan filan. Ben bunları denk geliyor ama şu anki bizim yaptığımız gibi hiçbir YouTuber yapmıyor. Hepsi onların kurgu.
Şu anki atmosferde olabilecek YouTuber tanımıyorum yani, öyle diyeyim.
Kurgu değil bu arkadaşlar. Bunu bilginiz olsun. Hani asla biz kurguyla işimiz olmaz zaten.
Hani arkadaş.
Ama yaşadıklarımızı da gerçekten yaşadıklarımızı, gördüklerimizi de siz de paylaşıyoruz. Bunun da bilgisini verelim.
Aynen. Arkadaşlar hani hiç korkmadan her yere giden insanlar var ya, YouTube'da görüyorsunuz yani YouTube aleminde. O insanlar kurgu olduğu için korkmadan gidebiliyor. Anladınız mı? Onlar çünkü bir şey görseler küfür ediyorlar, kaçıyorlar, bağırıyorlar. Anladınız mı? Onun için pek inanmayın onlara. Biz kendi gözümüzle şahit olduğumuz şeylere gidiyoruz. Anladınız mı? Bilmiyorum bakalım. Ya bu köyde bir sıkıntı var. Ya da bir Ümit abiyi tanıyorsunuz. Geçenki videoda Lanetli Çoban'ın Hikayesi diye bir video var. O videodan hala o günden beri gelmedi. Bir kaza geçirdi, motor kazası. Ona şimdiden buradan geçmiş olsun dileklerimizi sunuyorum. Allah şifalar versin diyelim. Çok şiddetli bir mucizeyle kurtuldu. O günden sonra bu kaza yaşandı. Anlamadım. O günkü gördüğümüz şeyden dolayı mı yoksa daha başka nedenleri bulamadım. Bakalım. İnşallah dediğim gibi bize de o şekilde şeyler olmaz. Çünkü biz bu korktuğumuz o kazadan sonra korktuk. Kendimize muska yaptık arkadaşlar. İnşallah kalbimize Allah, dinimize Allah, imanımıza Allah'a verdik. Umarım bir şey olmaz diyerek videoya başlayalım artık. Ve bunları anlatarak o dediğimiz köprüye çok yaklaştık. Önümüzde bir viraj var. Virajdan sonra da köprü var bu arada.
Evet, doğal olarak yaklaştık.
Aynen yaklaştık. Hadi bakalım. E, gök mü gürlüyor bu arada? Yağmur yağacak herhalde.
Evet.
İnşallah güzel şeyler Bize bul, bulur. Kötü şeyler bulmasın da. <laughs> Değil mi?
Evet. Valla biz de öyle enteresan güzel insanlara sunuculuk yapıyoruz ki hepsi de ikimiz de neyse oyuz. Hani kurgu yok, bir şey yok.
Müzik eklentileri yapıyoruz çünkü siz sıkılmayın diye arkadaşlar. Ee, film tadında bir şey vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Onun için müzik eklentileri fazla takılmayın. İzlemede kalın yeter arkadaşlar. Gördüğünüz şeyler kurgu değildir bu arada. Kurgu sananlar varsa, iz, kurgu sanıp izleyenler varsa hemen bu videodan çıkıp gitsin. Onlarla işimiz yok bizim. Biz gerçek şeyler sunmaya çalışıyoruz buraya. Ve şu an suyun sesini duyuyorsunuz. Duyuyor musunuz daha doğrusu? Bir dinleyelim suyun sesini. Yani umarım geliyordur suyun sesi. Hadi bakalım. Hadi başlayalım artık.
Bismillahirrahmanirrahim.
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 Ve şurada fındık bahçeleri var herhalde, aynen.
Evet.
Evet, fındık bahçeleri var, doğru.
Ve biz eğlencemizden geldiğimizde burada gördük.
Anana avradına.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, korktum lan. Korkulunuza başlayayım ya.
Korkuluk korku.
Korkuluk ya, korkmana gerek yok.
Evet evet şeyler gelmesin diye. Bu domuzlar falan gel.
<laughs> Aynen.
Güzel mantık da biz domuz değiliz dayı, biz korktuk.
Fındık var da.
Dayı gördüğümüz yer tam şurası bak. Arkadaşlar gelin, buradan tam net görünmüyor.
Evet burada.
Tam şu taşta.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere şu taşın.
Arkadaşlar tam bu taş, Allah'ım. İnşallah görmeyiz ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve burası çok ilginç.
Buranın hikayesi de yok, bir şey de yok. Ama neden bu burada yani?
Oo, burası bataklık gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yerler çamurlu biraz.
Ve burası bataklık. Aynen. Hadi gel.
Geçim, geçilmesi için sıkıntı biraz ama. Gel bakalım.
Yavaş yavaş geçelim arkadaşlar.
Çamurlara falan basmayın arkadaşlar, dikkat edin.
Ayağıma su girdi.
Çok böyle
Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar, çok değişik bir yerdeyiz şu an.
Ve şurası arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ee, köprü altı köprü gidiyor.
köprü.
Burası herhalde köyün kullandığı ana yol ama buraya neden böyle bir varlık gelsin?
Ve bu adamın burada ne işi vardı? Ve
Ya deli de olma ihtimali bir. Çünkü köyde deli dolaştığı söylüyor. Her kılıktan kılığa girildiği de söyleniyor. O deliyle karşılaşırsak bize zarar verme ihtimali var. Kaba bir gidip bir geliyormuş, baltayla falan gezdi duyduk ama o deli bu deli mi bilmiyoruz. Bakacağız.
ama yani üzerindeki giysi beni kıskandırdı.
Göreceğiz.
Gerçekten şu an
Tüylerim diken diken oldu diyebilirsin yani, değil mi Veysel abi?
hiç tabii ki huzursuzluk oldu hani gecenin on ikisi ve ya buraya var ya gelmek de bir cesaret yani.
Aynen. Aynen. İster istemez bir huzursuzluk geliyor.
Saat kaç bu arada?
Bu
Saati de gösterelim bu arada arkadaşlar.
Saati göster aynen.
Dur.
on iki dedik.
Bir saniye.
on iki falandır ya.
Şu an saat tam üç dakika sonra on iki arkadaşlar. Şu an saat üç dakika sonra on iki. Hadi bakalım. Oo, bu taş da bayağı güzel dayı bak.
Ha.
Oha. Güzelmiş.
Taş bayağı büyükmüş ha.
Gece komiklik yapayım mı canım benim?
<laughs> Canım,
<laughs>
canım benim. Veysel abi yok, yemin ederim bu ortamda bile bizi güldürüyorsun ya abi. Helal olsun sana.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Bugün de enteresan bir durum yaşamadan.
Bu arada arkadaşlar Allah'tan obez değilim ama gene zor kaldırıyorum ayağımı.
Yapmamak için sıkıntı.
Ve şimdi biz buraya neden gidiyoruz dayı? Bizi buraya bir şey mi çekiyor? Lafa daldık gidiyoruz buraya. Ne var burada?
Biz bu dereyi niye takip ediyoruz ben de bilmiyorum.
Ha deme şimdi lafa...
Evet.
Allah Allah, bir şey lafa daldık buraya geldim de anlayamadım ha.
Evet.
Ben de siz geliyorsunuz diye geldim arkadaşlar.
Neyse gelmişken gidelim.
<laughs> Neyse tamam hadi bakalım. Arkamız şöyle bir yer arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Bir şey yok değil mi? Bir şey mi var orada? Garip garip bakıyor ama.
Böyle bir
Eğilim mi?
Arkadaşlar Veysel abi bir şey gördü herhalde.
gölge gibi bir şey gördüm ben.
Ama no, göz yanılması olabilir. Kendimizi korkutmayalım ya.
Yani yaprak yapraktan da gölge yapabilir.
Aynen.
Hani fener var ya elinde.
He.
Ondan da olabilir ama burada yalnız domuz izleri var.
Nerede? Ha. Domuz, hayvan, değil mi?
İzler domuz. Hayvan. Evet evet evet.
Bana bakayım.
Burada genelde hep
Baksana kanka.
Aynen.
sürüler falan geçmiş bak.
Aynen arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle tırnak izleri var. Şöyle gidiyor dereye doğru.
Ayı izi de olabilir, hiç belli olmaz, bilmiyoruz biz.
Aynen.
O konularda tecrübemiz yok.
Yani karşımıza ne çıkacak belli değil arkadaşlar. İsterseniz geri dönelim. Biraz daha ilerlemeyelim.
Bence gitmeyelim ya.
Vallahi zaten.
Burası sıkıntı.
Aynen. Bence de gitmeyelim.
Hayır, bizim zaten gördüğümüz yer şurası.
Aşıda kaldı. Biz neden buraya geldik?
Bilmiyorum ki oğlum, biz buraya neden geldik?
Bizi buraya bir şey çekti.
Aynen.
Oo basma buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Kömür var burada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kül atmışlar hadi.
Kül gibi bir şey mi atmışlar bu?
Kül atmışlar arkadaşlar. Dur bekle.
Hayır, kül değil bu.
Ne? Bu ne?
Bu kül değil bak bak. Küle benziyor mu? Kömür ama gidiyor böyle bak.
Üstüne basma dayı.
Atma değil bu. Atma değil. Bu toprağın şeyi.
Allah muhafaza. Külün üstüne çiş yapılmaz. Üstüne basılmaz diye boşuna dememişler. Hadi gidelim.
Ya bu toprağın yapısı.
Uf.
Çökmüş.
Peki dayı, şunu soracağım.
Hı.
Hatırlıyor musun? Ben o yere gitmemizi isterler mi bilmiyorum. Anlatacağım. Ben böyle on üç on dört yaşında küçükken, belki bundan yedi dokuz dokuz sene önce.
Evet.
Ben o yaşlardayken on üç on dört yaşlarında olmam lazım. Senle pikniğe gittik. Pat pat vardı hatta.
Ne evet.
Hatırladın mı? O pat patla geldiğimizde bize bir adam, bastonlu bir adam.
Evet.
Hatırlıyor musun bastonlu? Hatta onu bir kere konuştuk. iki sene önce konuştuk herhalde. Lafı geldikçe konuşuyor, aklımıza geldikçe.
Öyle bir şey oldu. Bizi nereye mi oğlum? Beni alın mı falan dediydi değil mi?
Hayır, ya öyle bir şey dedim, onu hatırlamıyorum ama böyle baston vardı.
Olmadı. Ne oldu?
Bastonu bize şöyle durdurdu.
Evet.
Durduğumuz zaman aynı böyle bak şu dayak var mı burada? Ha. Şu baston gibi şeyle şöyle baston olarak vaat edelim şunu. Şu şekilde duruyordu bize. Gözler böyle, gözleri rengi falan pek belli değil, uzaktan görünüyordu ama şöyle put gibi duruyordu. Selam veriyordu.
Öyle bir şey oldu. Selam verdik ama selam şey yapmadı. Sadece elini salladı.
Almadı. Elini salladı, kızar gibi bizi kovalamaya başladı. Hatta böyle üstü kovalamaya başladı derken şöyle üstümüzde böyle şöyle şu şekilde yürümeye başladı.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Evet. Ondan sonra beni de alın diye bağırdı ama tanıdık değildi. Biz korktuk.
Heh heh aynen.
Kaçtık.
Ya of.
Adamın kolu sargılıydı bir tanesi.
Aynen. O değil de dayı ya, benim tek kafaya taktığım şey.
Evet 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 hatırlıyorum. Elini eli böyle gazlı gibi bir şeydi. Ama adamın çok değişik bir şeydi o ya. Ama o normal bence bir deliydi yani.
Bilmiyorum buradaki şey ne olabilir ya. Baksana şunu çeksene kanka bak. Suyun gelişine bak. Felaket geliyor ya. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. İnşallah bugün hiçbir bir şey olmadan atlatırız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çamurun içinde geçiyoruz şu an sizin için.
Arkadaşlar tam bir farklı bir olay yaşamadık ama sizin için e, gördüğümüz şeyi anlattık.
Evet.
Siz de bu videolarda neler yaşadığımızı duymuş oldunuz.
Bu arada kameraya denk gelmedi arkadaşlar.
Aynen.
Çakalan tilki kaçtı.
<laughs> O kadar.
Tilki mi artık çakal mı bilemem yani. Ama şu an bir şey yaşamadık ama biz neyse koyuyoruz.
Yani çakalla
Hani kurgu olmadığınızı olmadığını da görürsünüz. Umarım sıkılmamışsınızdır hani. Geldik, soru işareti kalmadı, kalmadı aklımızda. Yalnız oradaki gördüğümüz o gizemli bir yaşlı bir dayımız.
Aynen.
İşte oradaki enteresan olarak suyla kavga etmesi, bilmem taşı falan şey yapması. Bakalım gece de böyle bir şey oluyor mu diye geldik.
Ve biz bu olayı daha önce yaşadık. Onu da belki tekrar yaşarız.
Evet.
Kayda almayı istedik ve kayıtta da bir şey olmadığı için bu videoda atmayacağım demiştim ama siz bizim yani yalan yapmadığımızı anlayın.
Evet.
Daha daha yalanı da geçtim. Her zaman aynı şeyler yaşanmayacağını da buradan anlamış olun. Bazı YouTuber'lar her gidiyor eve giriyorlar da her gün şey yaşıyorlar ya.
Evet, evet, evet.
Her gün kurgu o ya.
Onlar kurgu arkadaşlar.
Zaten birkaç böyle bilim...
İnanmayın yani hani. Çünkü onlar ne yapıyorlar biliyor musunuz?
Heh.
Bak burada şimdi kısa bir özet geçeyim.
Aynen.
Yani böyle bir iki tane arkadaş buluyorlar, saklıyorlar böyle kamera arkası falan. Hani ipi çek.
Üçüncü ya da dördüncü kişi oluyor.
Küçük bir böyle gözle görünmeyen bir şeffaf ip olur, bir şey olur. Hani kapıyı çekip kapatıyorlar, bir şeyler yapıyorlar böyle saçmaca.
Yok yok öyle değil. Ben denk geldim bir tanesinde ne yapıyorlar biliyor musun?
Şey yapıyorlar yani.
Atıyorum bir kamera ya. Kamera şu, sen kapı ol mesela.
Hı hı.
Sen kapının arkasında insansın. Bu kapı değil mi? Sen kapıyı çekti ya.
Evet.
Böyle ilk baş içeri giriyor. Etrafı çekiyor ama arkadaki çekerken bu şekilde ama bu şekilde çekerken arkadaki kaçıyor bu arada, tekrar kaçtığı yeri kapının arkasını çekiyor. En son kapının arkasını çekiyor. Onlara deyin ki bir şey yaşadınız mı ilk baş kapının arkasını çeksinler.
Onlar kurgu, inanmasınlar yani. Böyle diyelim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Aynen.
Seviyoruz sizi.
Hadi görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.